Ceylanıyla, atıyla, yağıyla ünlü Urfa ili, Mardin, Diyarbakır, Adıyaman ve Gaziantep illeriyle çevrili. 8 ilçesi, 21 bucağı, 650 köyü ve 2023 kır yerleşim ünitesi var. 1970 sayımı sonuçlarına göre şehir merkezi nüfusu 100 binden fazla. Halk müziğimizin zenginleşmesinde büyük payı bulunan Urfa'nın efsanelerinden birini bir Urfalı'dan, Mustafa Dişli'den dinleyelim.
Sırtını ihtiyar dağlara dayanmış, eteklerini mümbit ovalara yaymış olan Urfa 7000 yıllık bir şehirdir. Burası Sümerlerin, Asurların, Babürlerin ünlü şehirleri arasına katıldığı gibi Mitanilerin devlet merkezidir. Şimdi bulunduğumuz yer İbrahim Halilullah. Nemrut'la İbrahim Halilullah mücadelesinde İbrahim Halilullah'ı ateşe atmak isterken Aynzirhan'ın babası Nemrut'un ayağına sarılarak aman baba onu atma beni at derken Nemrut isyan etmiş, evvela Aynzirha'yı ondan sonra İbrahim Halil'i atmıştır. Atıldıktan sonra ateşe kor kor yanan lav lav yanan ateşler nar bahçelerine, gül bahçelerine dönmüş ve bugünkü halini almıştır. Ateş, odun parçalarının balık oluşu, buranın bir mukaddes yer, sularının mukaddes, balıklarının da kimse yememesi yasak edilmiştir. Hakikaten bu ulvi inanç içerisinde kimse balıkları yemez ve kimse balıklara kıymaz. Herkes gelir burada balıkları yemler. Kış yaz burada balık yemleri satılmaktadır. Urfalıyam, ortağım hamdır benim. Yar elinden umduğum bir dolu camdır benim. Çekmiyorum yar derdi, can derdi, canan derdi. Urfa canım, cananım, Urfa anamdır benim. Urfalıyam, gam dilini bilirem. Bülbül gibi daldan dala gelirem. Ölürem ben, gam olmasa ölürem. Böyle ancak Urfalılar konuşur. İhvanlar doldurmuş gene eyvanı. Sazlarda çalınır Urfa divanı. Türkü İbrahim'in hoyrat şivanı, gamlı saz göksünde teller konuşur.
Güneydoğu Anadolu bölgesinin Orta Fırat bölümünde bulunan Urfa, üzerinde bağımsız devlet ya da beylikler kurulan diğer Ön Asya bölgelerine oranla oldukça değişik bir tarihe sahip. Urfa, tarih boyunca Irak, Suriye ve Anadolu'da kurulan devletlerin egemenliği altında kalmış. Urfa adı çeşitli kaynaklarda değişik şekilde gösteriliyor. Bunlardan Urhe, Urhay, Urha ve Ruha'yı sayabiliriz. Makedonyalılar zamanındaki adı Edessa'ydı. 1087'de Selçuklular tarafından alınan Urfa, birçok defa el değiştirmişse de 1516 yılından bu yana Türklerin elinde. Kurtuluş Savaşı sırasında bir süre işgal altında kalan bu kentimiz 11 Nisan 1920'de bir daha yabancı ayağa değmeyecek şekilde asıl sahibine teslim edildi. Halk arasında Balıklı Göl diye adlandırılan Halilür Rahman ve Ayn Zeliha gölleri efsaneleriyle ünlü. Suyunun kutsal, balıklarının kutsal sayıldığı bu göller ilin turizm yönünden en büyük gelir kaynağı. Urfa'da nereye baksanız, neyi sorsanız bir efsanesi olduğu söylenir. 7'den 70'e her Urfalı bu efsaneleri bilir ve bunlar kuşaktan kuşağa anlatılarak yaşamaları sağlanır. Tahıl ürünleri ve hayvancılık ekonomik yaşantıda büyük payı olan sektörler. Yetiştirdiği Arap atları ile ün yapan ilimizde atçılık gün geçtikçe eski önemini yitirmekte. Bunun yanı sıra sığır ve koyun sayısı bir hayli yüksek. Kesilen hayvanların derileri modern sayılmayan bir biçimde işleniyor. Almanya'da çalışan Urfalı işçilerin yardımlarıyla deri sanayinin kurulması için hazırlıklar yapılıyor.
Urfa'lıyım kardeş, tahtım yok, tahtım yok. Atım var kardeş, rahtım yok ya.
Urfa'nın Bakırcılar Çarşısı 100 yıl önce nasılsa şimdi yine öyle. Eski göreneklerine sıkı sıkıya bağlı. Bakırcılar Çarşısı'nda bakırlar eskiden olduğu gibi Türk motifleriyle işleniyor. Çok emek verilen, o kadar da güzel eserler bunlar. Çırak alma, kalfa yetiştirme konularında eski töreler uygulanıyor.
Yar gerdana güller takmış, güller takmış. Bir gül kadar
Urfa'da çeşitli küçük sanayi kolları var ve bunlar ilin ihtiyacını karşılamaya yetiyor.
baktım güzel yar, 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 yar.
Urfalılar neşeli insanlar. Hoş sohbet, zevke düşkün kişiler. Düğün, dernek, sünnet, nişan, toplu eğlenceler için birer fırsat. Urfa'da başka bir eğlence türü de sıra geceleri. 10-12 kişilik arkadaş grupları sıra kimdeyse onun evinde toplanır. Sazlı sözlü eğlenceler geç saatlere kadar sürer. Çeşitli oyunlardan sonra sıra Urfa'nın en ünlü yemeği çiğ köftede. Hazırlanışı bir hayli emek isteyen çiğ köftenin güzel olması kullanılan malzemeye bağlı. Tahta tokmakla dövülerek macun haline getirilen et önce biberle sonra bulgurla yoğruluyor. Daha sonra mevsim yeşillikleri katılıyor. Urfa evlerinde konuklara çiğ köfte sunmak çok eski bir gelenek. Urfa, folklor zenginliği bakımından önde gelen illerimizden. Urfa'dan güneye, Akçakale'ye doğru yola çıkarsanız, bir süre sonra sola ayrılan bir yol sizi yeni adı Altınbaşak olan Harran'a götürür. Urfa'dan 41 kilometre uzaklıktaki bu eski kentin şimdi yalnız kalıntıları sizi karşılar.
Kimler tarafından ve ne zaman kurulduğu bilinmiyor. Kitaplar ilk çağların bir din merkezi olduğunu ve tarihin en eski üniversitelerinden birinin burada kurulduğunu yazıyor. Pek çok değişik kültürü görüp yaşayan bu kent sanki görevini tamamlamış ve bir uykuya dalmış gibi. Türkiye'nin en büyük çiftliği Viranşehir ilçesinin Ceylanpınar bucağında kurulmuş bulunuyor. 1943 yılında başlanılan çalışmalar sürdürülerek bugünkü şeklini alan Ceylanpınar Devlet Üretme Çiftliği, tarımla uğraşan köylülere örnek oluyor. Uzunluğu 85 kilometre, genişliği 40 kilometre olan bu çiftliğin 1.700.000 dekarlık arazisi var. Çiftlikteki çalışmalar çeşitli kollara ayrılıyor. Tarla ziraati, bağ bahçe ziraati, hayvancılık ve damızlık hayvan yetiştirme.
Gidin yarmay haber edin kardeş haber edin. Ölmemişem kardeş Sağam ben, sağam ben. Ağamın
Urfa yöresi yurdumuzun en sıcak kısmı. Ölçülen en yüksek sıcaklık 46 derece. Bu yüzden yaz ayları kurak geçer. Tahıl ziraatı için bu büyük bir problem. Son yıllarda Yolsu Elektrik Müdürlüğü tarafından sulama konusunda önemli çalışmalar yapıldı.
Bir yalancı yaramaz söz verir, hiç aramaz, sen açtın.
Çiftlikte yetiştirilen ağaçlar arasında fıstık ilk sırayı tutmakta. Her yıl çevre illere 700 bin fıstık fidanı dağıtılıyor.
Bu yarayı hiç kimseler
Damızlıkların yanı sıra et ve süt için yetiştirilen hayvanlar da var. Yıllık süt üretimi 565 ton. Bu sütlerden Edirne tipi beyaz peynir yapılıyor.
Ha Züleyha, bekletme ha Züleyha, geç kalma ha Züleyha. Giderim gider oldum sade gam, keder oldum Züleyha. Sen gideli Yusuf'tan beter oldum. Giderim gider oldum sade gam, keder oldum Züleyha. Sen gideli Yusuf'tan beter oldum. Anzılha geç kalma ha Zeliha, eğleşme ha Züleyha, bekletme ha Zeliha. Anzılha geç kalma ha Anzılha, bekletme ha Anzılha, geç kalma.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman. İçerim ya.